Merhaba, ben lüks konut uzmanınız Mehtap Solak. Hayal edin, denizin mavisiyle uyandığınız bir sabah, pencereden içeri süzülen hafif bir esinti ve dalgaların huzur veren sesi. Kuşadası'nın eşsiz projelerinden biri olan Seaside projemiz bir artı bir yalı dairelerinden oluşmaktadır. Tüm dairelerimizin denize açılan bir penceresi bulunmaktadır. İşte burası Kadınlar Denizi plajının en özel noktasında size ayrıcalıklı bir yaşam sunan full deniz manzaralı yalı dairelerimiz. Özel havuz, otopark, yanı başınızda restoranlar ve kafeler, çevrenizde popüler beach club'lar ile tatilin keyfini her an yaşayabilirsiniz. Burası sadece bir yazlık değil, her gününüzü tatil tadında yaşamanızı sağlayan özel bir yaşam alanı. Siz de bu dairelerimizden yerinizi ayırtmak için benimle hemen iletişime geçin. Ben lüks konut uzmanınız Mehtap Solak. Sevgiler.